Şimdi sevgili Ayşe Hanım'la birlikte bugün sizlere bahçenizde, balkonunuzda veyahut da evinizdeki herhangi bir köşede e, bitkilerinize nasıl daha iyi bakabilirsiniz, saksılarınızı nasıl değiştirebilirsiniz, birkaç tane tüyo alalım istedik. Ayşe Hanım, biz bu saksıları değiştirirken bir korkuyoruz <laughs> hepimiz.
Korkmayın. Şimdi pembe bir saksı getirdim size. Böyle içine cam güzellerini koymak için. Ee, saksımız delik değil. Arzu ederseniz delebilirsiniz ama genelde saksıların dibine bol drenaj yapmamız gerekiyor.
Hı hı.
Drenaj, eğer fazla sulama yaparsanız o suyu tutsun, sizin hatanızı bertaraf etsin diye.
Hı hı, tamam.
Şimdi altına isterseniz straforlarla, isterseniz böyle e, çakıl taşlarıyla veya evinizde kırık saksılar vardır, o saksıları kırarak dizebilirsiniz, parçalayabilirsiniz.
Parçalarını.
Evet, ben böyle şimdilik straforlarla altına drenaj yaptım.
Hı hı.
Sonra da
Toprağa seriyoruz üzerine.
bir miktar toprak seriyorum üstüne. Saksıyı bir taraftan alttan tutarak, bir taraftan da bitkinin gövdesinden bu şekilde ayırarak aslında kolaylıkla çıkartabiliyoruz.
Çıkartıyoruz.
Önce bunu böyle yerleştiriyorum. Hemen yanına arkadaşını da şöyle gördüğünüz gibi çıkartıyoruz, koyuyorum.
Çıkarttık. Koyuyoruz.
Ve ondan sonra saksının geri kalan taraflarının boş yerlerine toprakları yerleştiriyorum. Tamamen e, toprağı doldurduğunuza emin olun.
Emin olacağız yani.
Evet. E, mutlaka toprak kurudukça sulamalı. Ama yazın dışarıdaki bitkiler her gün.
Her gün sabah akşam hatta.
Bahçedeki sabah akşam istiyorlar. Mutlaka elinizle, parmağınızla kontrol ediyorsunuz. E, o kuruluğu siz zaten hissedersiniz. Nasıl siz susadıkça su istiyorsanız, aynen bu toprak da kurudukça bol sulamalısınız. Ama bu işin prensibi kurusun, bol su.
Bol.
Çiçekler geçtikçe bozulan çiçekleri lütfen elinizle temizleyin.
Koparalım mı?
Tabii bu zamanla çünkü diğer çiçekleri de bozar ve hastalık olmasına sebep olur.
Hmm. Aa.
Cam güzeli. Bakın burada begonyalar var.
Bunlar da aynı şekilde.
Begonyaları bahçeye de dikebilirsiniz. Saksıda da olabilir.
Saksıda da koyabiliriz.
Hemen aşağıda ortancalar var.
Yine gölge severler.
Yine gölge severler.
Mesela güneşi en çok sevenler, mesela çok güneşli olan balkonlar da var.
Sardunyalarımız. Bakın burada sardunyalar var.
Sardunya.
Sardunyalar çeşit çeşit, renk renk, katmerli, yalın kat.
Çok da güzel renkleri.
Bakın burada gazanyalar var. Bunlar e, güneş geçtikten sonra çiçeklerini kapatıyorlar. Ertesi gün tekrar açıyorlar.
Ay çok güzel.
Şöyle gördüğünüz lantana var. Bu çok güzel kokar. Bol güneş ister.
Şimdi yaz geliyor ve tatiller başlıyor Ayşe Hanım.
Evet.
Dolayısıyla biz evimizdeki bitkileri eğer birine emanet edemeyeceksek yapabileceklerimiz var mı bitkilerimizi geldiğimizde sağlıklı bulmak için?
Hı hı. Hı hı. Kocaman büyük tepsilerin içine su doldurarak, bir tepsinin içine üç beş saksınız sığabilir.
Hı hı.
Altı mutlaka tabii delik olması lazım. Üstüne oturtarak suyun e, içinde e, öyle bırakabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Ama tabii bu süreler yine bir iki haftayı geçmemeli.
Lütfen Ayşe Hanım'ın özellikle altını çizdiği noktalara dikkat edin ki uzun ömürlü güzel dostluklarınız olsun evinizdeki bitkilerinizle.
Evet.